Vatandaş pompalarının çıkarılmasına devlet su işleri olarak yardımcı olacağız. İşte Tahtaköprü barajından bu su sağlanıyor. Baharda baraja bir miktar daha inşallah yağışlarla su geleceğini bekliyoruz. Yani uzun yıllar ortalamasını dikkate alarak tarımın aksamaması için ne gerekiyorsa bunlara ilişkin ilave tedbirleri de alıyoruz. Bu tedbirlerin ne olacağını da inşallah önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşmış olacağız. Yine çiftçilerimizin kuyularının çökmesi, bunların tespitlerini yapıyoruz. Ama kuyularıyla ilgili kuşku taşıyanlar varsa yine D S İ'mizle hemen süratle temasa geçsinler. Bu konuda da arkadaşlarımız süratle bu kuyular konusunda da inşallah bu yardımı gerçekleştirecekler. yirmi iki Mart ama önemli değil. Yani biz vatandaşımız bu desteklerden yararlanma konusunda herhangi bir aksaklık olsun istemiyoruz. Yani altmış bin ton bir alımı Toprak Mahsulleri Ofisi gerçekleştirdi. Arkadaşlar bu konularda endişeye inanın zerre miskal mahal yok. Ya ben bu şehrin zahmetini niye çekeyim? Gideyim kırsalda yaşayayım diyecektir. Bunu da ben görüyorum. Bununla ilgili bizim bu kırsalı cazip kılacak çalışma şeyimiz var.